Merhaba, ben Aysel Yaşar. Uludağ Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Programı'ndan 2020 yılında okul birincisi olarak mezun oldum. Üniversite tercihimde Bursa'yı ve Uludağ Üniversitesi'ni seçmemin birçok sebebi vardı kendimce. Öncelikle Bursa doğası, denizi ve tarihiyle çok cezbedici mekanlara sahip bir şehir. Üniversitemden bahsedecek olursam da Bursa'nın farklı lokasyonlarından Merkez Görükle Kampüsü'ne ulaşım oldukça kolay ve şehrin o dinamik temposundan kopmadan üniversite hayatınızı sürdürebiliyorsunuz arkadaşlar. İş Sağlığı ve Güvenliği programında görev yapan hocalarımızın öğrencilerine karşı samimiyeti, yakın ilgisi, ne zaman bir derdiniz, sıkıntınız olsa kapılarını çalabileceğinizi bilmek sizi güvende hissettiriyor. Açıkçası o anlamda kendinizi burada yalnız hissetmeyeceksiniz. Hocalarımız bizi nitelikli iş güvenliği uzman adayları olarak yetiştirmek için gerçekten ellerinden gelen çabayı gösterdiler. Ama tabii ki unutmayın, bizim de bir o kadar çaba göstermemiz lazım bunun için. İş güvenliği uzmanlığının çok büyük bir sorumluluk olduğunu, çeşitli etkinliklerle, sınıftaki görsellerle, videolarla bize her an bunu hissettirdiler. Belki evet çokça ödev yapacaksınız, bunaldığınız zamanlar olacak ama inanın bunun etkisini, bu çalışmanın etkisini sahada göreceksiniz. Hatta mezun olmadan dahi staj döneminde kendinizdeki o farklılığı, doluluğu hissedeceksiniz arkadaşlar. Bursa'nın aynı zamanda sanayi şehri olması sebebiyle de stajınızı oldukça verimli geçirebileceğiniz firmalar mevcut burada. Zaten okulumuzun da anlaşmalı olduğu büyük firmalar var. Bu anlamda hocalarımız da bize çok yardımcı oluyorlar. Ben buradan hocalarıma teşekkür ediyorum. Aynı zamanda okulda çalışan, emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.